Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom olacak. Kendi çektiğim ilk videom olacak şu anda. Ee, ben size bugün neyi göstereceğim? <clears throat> Amfi kablo setini göstereceğim size arkadaşlar. Markası bu. Yani amfinizi ve hoparlörünüzü bağlamak için gereken kablo seti. Ee, onun içindekileri göstereceğim size şimdi. Ve ne işe yaradıklarını, ee, hangi kablonun neye gereksinim olduğunu. Şimdi ben bunu daha ön-, az önce açtım. Makasla açtım. Ee, şimdi çıkarmaya başlayalım. Arkadaşlar, e, ilk olarak bu turuncu kablomuz, genelde hepsi turuncudur zaten. Bu aküyle <clears throat> amfiyi <clears throat> amfiye çektiğimiz kablo arkadaşlar. Ve bunun bir sigortası var burada. Evet arkadaşlar, bu akünün artısından çektiğimiz kabloyu, yani şunu akünün artısına takacağız. Oradan artık arabanın kapı kenarlarından artık amfiyi nereye koyacaksanız oraya kadar çekeceksiniz bunu. Ee, aküye bağladığımız bu tarafından, yani yirmi santim yirmi santim falan kısa, kısa tutmaya bakın siz. Bu, e, sigorta kutusunu bağlayacaksınız. Kabloyu kesip ve bir tarafına bağlayacaksınız. Diğer tarafından kabloyu devam ettireceksin. Aynı bu kabloyu. Yani olası bir durumda elektriği kesmek için. Ondan sonra, e, dediğimiz gibi akünün artısından amfinin artısına takacaksınız bunu. Ama hemen değil. E, şasiye taktıktan sonra. Şimdi onu da göstereceğim zaten, şase kablosunu. E, bu da arkadaşlar, e, ho-, asıl ses çıkışını sağlayacak olan kablo bu. Amfinin, e, amfiden ve teybe bağlanan kablo bu. Hem amfiye hem de teybe bağlayacaksınız bunu. Bu kabloyu. Zaten renkleri belirlidir bunda. E, bazıları aynı renk olabilir. O pek bir sorun teşkil etmiyor arkadaşlar. Ve bunun bir kablosu daha var. E, o kabloyu da göstermek istiyorum size. Bu da Y kablo arkadaşlar şimdi. E, şu ikisi de Y kablo arkadaşlar. Bu niye lazım? E, bu kablonun devamı bu. Şimdi, e, teypte iki çıkış var. Amfide dört çıkış var arkadaşlar. Bu ikisini teybe taktıktan sonra bu ikisine bu Y kabloyu takacaksınız arkadaşlar. Şimdi mesela bu şekilde, yani bu şekilde takınca yani dörtlemiş oluyorsunuz bunu. Bunu dörtleyince, e, bu tarafında, bu dörtlü kısmında amfiye takıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi <clears throat> bu da tetikleyicimiz. Bu da teyipten amfiye elektrik akımını sağlıyor arkadaşlar. Ee, teybi açtığınızda amfiniz de bununla beraber çalışmış olacak. Yani e, şu üç tane kablo, tamam mı? Şu gösterdiğim şu üç kablo ön taraftan arka tarafa kadar uzatacaksınız. Amfi takacağınız yere kadar bu üçünü. Ama sakın aküye takacağınız e, kabloyu, yani bu kabloyu aynı yerden çekmeyeceksiniz bu üçünü. Bu ikisini sağ taraftan çekiyorsunuz. Bunu sol taraftan çekiyorsunuz. E, nedeni ise e, şase vesaire bir şeyler yapabilirmiş. Ben, ben de öyle biliyorum. O yüzden farklı çekin yani. İkis, bu ikisini bir yerden, bu tekini bir yerden. Şimdi gelelim. İşte bu da şase kablosu arkadaşlar. E, amfinin eksi kısmından amfinin burayı eksi kısmına takıyorsunuz. Burayı da arabanın şasesine, yani şase dediğim yer arabanın herhangi bir demirine buraya montalıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra zaten bunu montaladıktan sonra aküden çektiğiniz artı kablosunu amfiye bağlıyorsunuz. Bunu bağlamadan onu bağlamayın. Sıkıntı yaratabilir çünkü. Ve e, son olarak hoparlör kabloları arkadaşlar. Şimdi amfim yanımda olmadığı için bu kadar anlatabiliyorum. Hoparlör kablosunu da e, zaten orada artıları eksileri yazıyor amfide. Artıya artıya, eksiye eksiye. Sonra da amfiden ayarlarını yapıyorsunuz arkadaşlar. E, bu kablolar bu kadar. Bir de bunlar var yani yedek olarak ihtiyacınız olursa. Yani kabloların hepsi burada. Umarım çektiğim bu video size bir yardımcı olmuştur arkadaşlar. Az çok e, neyi nereden çektiğinizi inşallah öğretmişimdir. Yani bilmeyenler için. E, bana destek olursanız çok yardımcı olursunuz. Şimdi de olmasanız da canınız sağ olsun. E, umarım yardımcı olmuşumdur. Hoşça kalın.